Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali, Agrarian Skies serimizin 16. bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Görevleri tamamlamaya devam ediyoruz. Şimdi Apply Energistic kısmındaydık. Şu seedleri attık. Bunların büyümesi biraz sürecek. Şu arkadaşa bir girişeceğim. Öncelikle şu presleri bir yapalım. Aynen. Zaten hazırlamışım. Şimdi bize bir tane LED. Bunun için tin. Bunun için copper. Silikon için ne lazım? Nikel lazım. Şimdi bir tane LED, bir tane nikel, bir tane copper, bir tane de tin. Aynen, yalnız bu tin karışır. O yüzden onu bir bekletelim. Şimdi şu arkadaş kapalı. LED, nikel, copper. Siz üçünüz bir şey yapın. Şunu bir alalım. Eriyim bakayım. Copper niye yavaş eriyorsun kardeşim? LED tamam. O tamam. Sıkıntı yok. LED'i dökelim önce. Gitti. Nikeli dökelim. Aynen. Gitti. Copper da eridi. Copper'ı dökelim. Tin'i atalım. Aynen. Preslerimiz geldi. Tin de eriye dursun. Şimdi Inscriber. En sevmediğim iş biliyorsunuz. Inscriber. Bunun için iki tane sticky piston. Sticky piston. <clears throat> Bunun advanced versiyonu var mı ya? Var. Güzel. Bunun advanced versiyonunu yapalım. Şimdi ben bu Apply Energy'yi bir üst kata kuracağım. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi şuradan benim bir conduit lazım. Flux tax. Aynen. Şöyle bir alalım. Burayı tamamen ME'ye ayıralım arkadaşlar.
Al. Sana elektrik. Buralara bir elevator block yapmamız lazım ama hala dediğim gibi Ender Pearl zaten sıkıntıdayız. Gidelim şu son presi de yapalım. Hop. Şimdi geldik fasulyenin faydasına. Dur. Şu arkadaşı bir bırakalım ya. Hoppa. Şimdi pistonumuz var mı? Aslında biraz piston yapsak iyi olur. Sen gel. Sen gel. Demir ve sen. Şöyle 16 tane bir piston yapalım. Daha önce var mıymış pistonumuz? Varmış. Bir yere yapmışız zaten. Allah bizi. Şu. Bundan 2 tane alalım. 2 tane de slime alalım. Veya direkt rubber alalım. Şöyle sticky piston. Demir alalım. Şöyle bir de inscriber'ımızı yapalım. Hop. Tamam mıdır? Tamamdır. Ne verdi? Engineering Press verdi. Revert back verdi. Gayet güzel. Şimdi şu Growth Accelerator ve Charger'a yürüsek mi? Aslında önemli. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Öncelikle biraz işimizi kolaylayalım. Şey yapamadığımız için şu anda şuraya bir merdiven koyacağım ki inip çıkmakta sıkıntı yaşamayalım. Tamamdır. Şimdi Growth Accelerator Charger. Buradan ne istiyor? ME Drive, 1K Storage, Glass Cable. Dıt tıt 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 tıt. Şöyle bir şey yapacağım. Şu Advanced'ını yapması bunun zor mu? Ona bakalım. Şimdi Inscriber için bu arkadaş lazım. Tamam. Inscriber'ımızı kuracağız. Yapacak bir şey yok.
Şimdi dıt, sen kal. Silicon Press. Sen gel. Sen gel. Yok, sen gelme, dur. Silikon burada neden yapılıyor? Aynen, Certus'ı ısıttık mı bu iş olacak. Şöyle bir stack alalım. Sonra biraz diamond alalım. 3. Şundan 6 tane yapacağım. Buna elektrik geliyor mu? Geliyor. Şimdi 2 tane yaparsam bunu advance'e çeviririm. Önce bir 2 tane yapayım. Bize redstone lazım. Ya şu Ender Pearl hakikaten çok yolumuzu tıkadı ya. Çok canımı sıkıyor. Şimdi Engineering Press. Bir tane şundan. Bir tane şundan. Tamamdır. Sen gel. Sen. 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 Tamamdır. Şu Inscriber'ı uçuralım. Alalım. Bu arkadaşı kullanalım. İn lan. Heh. Şimdi advance yapmak için ne gerekiyor bize? Demir, hopper. Hopper'ımız var mıydı ya? Şurada bir tane var. Bir tane daha yapacağız. Yapacak bir şey yok. Yani bu arkadaşlar işimizi çok kolaylaştıracaktır. Bir de bunun Growth Accelerator'ını yaparsak o daha da kolaylaştıracaktır. Aynen.
Seni şuraya koysak elektrik alıyor musun? Aa, bu direkt ME'den elektrik alıyor. Yanlış mı yaptık? Yanlış yaptık. Sıkıntı yok. Şimdi şuradan piston iki tane şu inscriber'ımızı bir daha yapacağız. Yapacak bir şey yok çünkü. Şimdi biraz iki tane daha silikona, bir tane silikona mı ihtiyacım var? Aynen. Sen bir bas bakalım. Tamamdır. Ondan sonra bir tane de Diamond'lı versiyondan yapacağız. Engineering Press'le. Tamamdır. Hatta Enerji Acceptor yapabiliriz ya. Bakalım. Bir de onu deneyelim. Zor bir şey miydi? Yok, zor değil. Quartz Glass lazım sadece. Aynen. Şu Enerji Acceptor'la bu işi çözeriz gibi. Şimdi sen gel. Sen gel. Hop. Hop. Bir tane yapsak. Peki glass cable yapabilir miyiz? Yok. Flux'umuz yeterince yok. Şöyle bir şey yapalım. Bir tane daha değil. Kaç bu? 3 tane daha alsak. Şuradan 3 tane daha çalalım. 1, 2, 3. Bunlar orada büyüme çabaları içindeler. Sen, sen, charge etme. Aynen sen. Şunları alsak sadece. Tamamdır. Yalnız ME'yi kurarsak biraz rahatlarız.
Glass cable yapacaktım, unuttum. Şimdi bunun için şu arkadaşa ihtiyaç var. İki de bundan. Hoppa. Şu enerji acceptor'ı şöngüreye koysak. Alıyor mu? Şu glass cable'da da şuna versek. Aynen. Şimdi bu arkadaşa da biraz silikon bastıralım. Yalnız burayı bir ayarlamak lazım ya. Böyle zor olacak. Dıdıt, Calculation, Inscriber, Engineering. Silikon nerede? Aynen. Gördüğünüz gibi bu otomatik basacak arkadaşlar. Yaptıkça dolduracak. Gayet güzel. Uf. Şimdi şu arkadaşlara yürüyelim bence. Bunun da büyük versiyonu var. Öncelikle bir Charger'a bakalım. Zor olmaması lazım. Aynen. Şu Charger. Bir de Growth Accelerator. Şu arkadaş için Flux block lazım. Hadi Quartz Clock tamam. Şu arkadaşı yapabilir miyiz? 3 tane var elimizde. Valla bunun için bir ayar gayar yapmamız gerekecek gibi ya. Bunlar ne durumda? Bunlar daha büyüyecek de, gelecek de. Bizim Nether Quartz'a ihtiyacımız var. Şu üstümüzü bir boşaltalım ya. Yanılmıyorsam Soul Sand elediğin zaman Nether Quartz düşüyordu. Aynen. Şimdi öncelikle ben bölüm arasında Soul Sand üretimini ve Crushed Netherrack üretimini otomatikleştireyim. Tamamdır. Şimdi Charged. Kaç tane var? 8 tane var. Gel la. Dur. Hepiniz gelmeyin. 6 tane var zaten elimde. Sen bir dur. Şöyle.
Şöyle. Aynen şuradan suya sallayalım. Şimdi charge it. Sen ve sen. Aha, seedleri de mi aldık? Bu da %4. Bu da %4. Bu da %4'te. Bunların daha yolu çok. Ula bu inscriber yapa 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 canımız ağladı ya. Anamız ağladı. Hop. Sen gel. Quartz glass var. Demir var. Ne yok? Demir yok. Pardon. Şuradan bir stack demir alalım. Şimdi sen, sen, hop. Bu arkadaş da tamamdır. Şimdi bunun daha büyük versiyonu Growth Chamber. Bundan 6 tane lazım bize. 6 tane için yeterli malzememiz var mı? Yok. Hadi Charged yaparız bir şekil. Neyse ben artık bunu bölüm arasında ayarlayayım arkadaşlar. Orada hep beraber yapalım. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.